Herkese günaydın. Biz şimdi otelden çıkışımızı yapıyoruz. Daha doğrusu eşim ve kızım arabaya gittiler. Eşyaları götürdüler. Şimdi ben de onların yanına gidiyorum. Gitmeden önce size bir etrafı göstermek istedim. Yeşilliği falan gerçekten çok güzel. Şöyle. Buradan direkt havuzlara çıkıyoruz zaten. Havuzlar burada. Restoranlar da burada. Burası da giriş yaptığımız yer oluyor. Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Biz kahvaltı için de Gül'ün ev yemeklerine geldik. Gördüğünüz gibi bayağı bir çeşit var. Her şey çok güzel gözüküyor.
They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. Gotta fall first to pick yourself up off the ground. Until you get lost, you'll never be found. And you can't start again until you break down. Break down.
Şimdi biz İztuzu'na geldik. Kumlu bir plaj arıyorduk. Burası hem çok büyük bir plajmış hem de çok güzel. Her yer kum çünkü Ölüdeniz'e gittiğimizde her yer taştı. Hiç beğenmedik orayı. Diğer kum dedikleri yerde orası da küçük taşlıydı. Ama güzel değildi. Böyle şimdi biz burada biraz bir denize girelim, tadını çıkaralım.
Biz şimdi İztuzu'ndan çıktık. Duşlarımızı aldık. Bir tane böyle bir yere geldik. Şöyle burada küçük bir yer de var. Şöyle burası fotoğraf çekilmek için. Burada salıncakları da var. Şurada böyle küçük bir yer var ama ben buradan korktuğum için buraya oturmadık. Burası çok güzel ama dediğim gibi ben buraya hayatta oturamam. Burası en azından betonda duruyor. Ama çok güzel. Şurası İztuzu işte. Az önce gördüğümüz, gittiğimiz yer. Şimdi biz buraya oturduk. Burada her yerde nar suyu yapılıyor. Nar suyu içmek için oturduk biz de. Öyle çok güzel ama. Manzarası, her şeyi. Annem! Annem! Ah! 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 Gel, gel de. Gel, gel, gel. <laughs> Dondu. Ah! Geleyim mi? Öyle. Çekeceğim bir saniye. Oo, buradan bakınca da şurada cami varmış.
It's time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you'd only believe.
<laughs>
Don't you be like that.
Ah.
I will love you forever.
Ah.
If you'd only believe in me.
Geldi, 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 geldi anne.
You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but
Nereye Yağmur? Yağmur nereye? Sare saklıyor şu an onu. Tamam.
You could be with anyone, I could be with You're here with me.
Aferin.
You're here with me. You could be with anyone. I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. Here with me. Said, don't you think like that? I will love you endlessly. If you only believe me, don't you think like that? I will love you endlessly. If you only believe in me. Yeah. You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be around, but you could be with anyone. I could be with anyone. You're here with me. You're here with me. You could be with anyone. I could be with anyone.
Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Tabii yine nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Yolda karar vereceğiz. Ama burası çok güzel. Şuraya bakar mısınız?
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Köyceğiz'den çıktıktan sonra Marmaris'e geldik. Burada bir otele yerleşiyoruz. Eşim de işlemlerini yapıyor şu an. Yaptırıyor yani, işlemleri yaptırıyor. Kızım burada. Şimdi şurada dediğim gibi. İki günün ardından iyi bir yere gidelim ki dedik. Bir dinlenelim. Daha sonra devam edeceğiz. Yorulduk çünkü günübirlik yapmaktan. Yarın belki son günde olabilir. Bilmiyoruz, durumumuza bağlı. Şimdi güzel geçiyor her şey. Güzel de gitti yani. Bizden böyle. <laughs> Ah. Kaçma, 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 kaçma.
Kukuk. Annem. Gözükmek istersen çekebilirim seni de. Gel gel gel. De. Güzel kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. <laughs>
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá, a través de la gran oscuridad. Y más y más allá. Y más allá, oh, encontrando vida en el camino, melodías que no hemos tocado. Y yo no quiero descansar. Resuenan por la pared, creando una canción. No quiero perder el
Biz az önce denizden geldik. Sonra duşumuzu aldık. Şimdi de hazırlandık. Yemeğe gidiyoruz. Değil mi annem? Minik farem yemeye başladı bile.
Maskem yanımda. Maskeyle giriyorsunuz, yüzde ölçüyor efendim. Ondan sonra bu seneye girebiliyorsunuz. Tamam. Önce ben gideyim.
Şimdi aşağıya geldik. Burada yemek alacağımız yerde de ateşimizi ölçüyorlarmış önce. Daha sonradan işte maskeyle içeri girmek zorunda tabii. Daha sonradan yemeğimizi alıyormuşuz. Şimdi eşim önce bir bakıp gelecek. Daha sonra ben gideceğim. Kızım yanımda her zamanki gibi. Böyle. Her yer tıklım tıklım. Burada korona falan yok yani. <laughs> Yağmur. Biz şimdi çıktık. Biraz dolaşıp geleceğiz. <laughs>
Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Evet, 15 Temmuz gecesi hürriyet aşığı bu millete zincir vurmayı tekrar denediler ve hamdolsun başaramadılar. Bunun için kendi ordumuzun içindeki teröristlerin kullanılmış olması işgal girişimine alçakça bir ihaneti de eklemiştir. Tekbirler, salalar, dualar eşliğinde kıyama kalkan milletimiz vatanının özgürlüğüne sahip çıkarak hainleri tepelerken kendisi üzerinde hesap yapanların heveslerini de kursaklarında bırakmıştır. Milletimiz o gece hiçbir mecburiyeti olmadan, hiçbir zorlamaya kesinlikle maruz kalmadan, hiçbir karşılık beklemeden tamamen kendi inisiyatifiyle harekete geçmiştir. Bir asır önce vatan topraklarının 3/4'ünü kaybederek Cumhuriyeti kuran milletimiz 15 Temmuz'da bir daha aynı felakete izin vermeyeceğini cümle aleme ilan etmiştir. 15 Temmuz son devletimizi yıkarak vatanımızı ele geçirmeye çalışanlara
Bunların da mi?
Yektir Allah, yektir Allah, yektir Allah, yektir Allah, birdir Allah, birdir Allah, birdir Allah. Efendim çok
Evet.
Mama. İyi soğuk değil mi anneciğim? Aferin benim kızıma. Aferin benim kızım. Hayır, yapma bunu Yağmur. Annem. İstemiyorum baba de. İstemiyorum onu baba.
Yalanın biri bir para Elif.
Yeni bir günden herkese merhaba. Biz şimdi kahvaltıya indik. Tada! Şimdi biz kahvaltılarımızı aldık. Eşim çay getiriyor bana. Ona gitti. Pişt, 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 pişt. Kahvaltımızı da göstereyim böyle. Koronada nasıl bir kahvaltı sunuluyor. Kahvaltımız böyle. Şimdi biz biraz yiyelim. Hop.
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Akyaka'dan da çıkıyoruz. Gelmiştik. Burada fazla bir şey çekemedim. Sadece sahile girdik. Zaten burada gezmedik, bir şey de yapmadık. Duşumuzu aldık şimdi. Çıktık. Artık yolculuk Denizli'ye. Anneciğim, kızım da duşunu aldı. Denizine girdi, çıktı. Daha sonra duşunu aldı. Yemek yedik. Değil mi annem? Sinemateki diyeydi sanırım. Bir yer vardı. Orada yedik. Gerçekten tavuk dürümü ve yani tavuk dürümü ve köfte dürümü aldık biz ama tavuk dürümü en güzeliydi. Gerçekten gelirseniz mutlaka yiyin. Sos falan çok güzeldi. Yanında patates kızartması veriyorlardı. Onun baharatı da çok güzeldi. Şimdi çıkıyoruz artık, gidiyoruz.